Dolar T L tarafında kırk T L'ye dayandık. Şimdi aslına bakarsanız yatay gitseydi, eğer şu süreç bu şekilde devam etseydi dört hafta içerisinde deyip sert harekette karşımıza çıkacaktı. Ama Merkez Bankası biraz orada akıllılık yaptı. Yukarı yönlü hamleye izin verdi. Yani şu bandın üzerinde devam ediyoruz. Aşağı yönlü hareketler ve sert hareketler kısmından uzakta tuttuğu bir yükseliş trendi içerisinde bulunduruyor. Bu pozitifliğin sürdüğü anlamına gelir yukarı yön anlamında. Diğer tarafa gelirsek de yeşilin üzerine geçtiği andan itibaren, yani otuz sekiz kırkın üzerine geçtiği andan itibaren artık yükseliş trendine girdi diye ifade etmiştim. Oradan itibaren dikkat ederseniz hep yukarıdaki hamle devam etti. Yani potansiyel olarak hala sert hareket potansiyelini taşıyor. Euro tarafına geldiğimizde ise elli dörtlerde kapatır diye yıl sonunu bekliyorum diye ifade etmiştim. Halen aynı beklentiyi koruyorum. Bu yükseliş hamlesinin sürmesini beklerim. Euro dolar paritesinde ise bir on yedi olarak ifade ettiğimiz rakama değdik. Şimdi tam şurası, o bulutun tepe noktası bir on yedi yetmiş ikiler. Buranın üzerinde kaldığı zaman burayı destek yapıp yukarıdaki şu tepe noktası bir yirmi altıya kadar yıl sonuna kadar tamamlaması gerekir. Ama orta vadede beklentim şuradaki çizim grafikte de net görünecektir bu. Şimdi bakın, aslında şurada çok daha net bir anlatımla size geçmiş tarihten örnek vereyim. Kırılma yaşandığı nokta desteğe geldiği nokta, destekten dirence gitti. Uzunca zamandır şu alttaki bandın içerisindeyiz. Bandın üst seviyesine çıkmışız. O zaman da dedim ki bakın burası kırıldığında bir otuz beşe kadar orta vadeli yükseliş demektir. Biz bir yirmi beşe kadar bu seneyi tamamlarız. Sonrasında bir otuz beşe kadar bu hareketin sürmesini beklediğimi ifade ediyorum.